YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm ıslak kek tariflerini unutturacak çok güzel ve kolay bir kalıpta ıslak kek hazırladım. Malzemelerimi hazırladım. Öncelikle karıştırma kabının içerisine 3 tane büyük boy yumurtayı alıyorum. Eğer yumurtalarınız küçükse 4 tane kullanın. Üzerine de 1 bardak toz şekeri ilave ediyorum. Mikserle beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar güzelce çırpıyorum. Yumurta ve şekerim istediğim kıvama gelince sırasıyla içerisine 1 bardak süt, yarım bardak ayçiçek yağı, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu, 3 çorba kaşığı da kakao ilave ediyorum. İçerisine son olarak da 2 su bardağı unumu ilave ediyorum ve artık bu malzemeleri de şöyle güzelce çırpıyorum. Kek harcım hazır. Bakın kıvamı bu şekilde oluyor. Eğer akışkan bir kıvamda kek hamurunuz olursa kekiniz kalıpta veya tepside yaptığınız zaman çok güzel bir şekilde kabarır. Kalıbımı da tereyağı ile güzelce yağladım. Yağladıktan sonra artık kek harcımı içerisine döküp fırına pişmeye gönderebilirim. Fırına göndermeden önce böyle tezgahımın üzerine vurarak kekimin daha düzgün bir şekilde kabarmasını sağlıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye gönderdim. Bakın kekim çok güzel bir şekilde pişti. Güzel bir şekilde de kabarmış. Şimdi kekimi soğumaya bırakıyorum ve üzerinin çikolata sosunu hazırlayalım. Çikolata sosum için öncelikle tenceremin içerisine 2 su bardağı sütü ilave ediyorum. Üzerine de yarım bardak toz şeker ve yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kakao da ilave ettikten sonra bu malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum.
Çikolata sosumu sürekli karıştırarak bir taşım kaynattım ve ocaktan aldıktan sonra içerisine 100 gram sütlü çikolata ilave ediyorum. Çikolatamla da güzelce karıştırıp çikolatanın daha hızlı bir şekilde erimesini sağlıyorum. İlk sıcaklığı çıkan sosumu tamamen soğuyan kekimin üzerine döküyorum. Üzerine döktüğümüz sos ilk başta size çok fazla gelebilir ama 1-2 dakika içerisinde tamamen çekiyor. Bakın 20 dakika sonra size kekimin yumuşaklığını ve dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık oldu. Gönül rahatlığıyla bu keki deneyebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle.